Talasemi nedir? Talasemi, kanda hemoglobin yoksunluğundan kaynaklanan kalıtımsal bir kan hastalığıdır. Hemoglobin, doku ve organlara oksijen taşıyan bir moleküldür. Talasemi hastalığında hemoglobini üreten hücrelerin D N A'sında mutasyon vardır. Bu nedenle o hücreler ya hiç sağlıklı hemoglobin üretmez ya da çok az üretebilir. Ülkemizde Akdeniz anemisi olarak da bilinen talasemi, yaşam tarzı veya enfeksiyonla ilişkili bir hastalık değildir. Anne babadaki mutasyonlu genler çocuğa aktarılır ve çocuk talasemi hastası olarak doğar. Bunun için her iki ebeveynin mutasyonlu geni taşıyor olması gerekir. Bebek doğduktan sonra bir iki ay içinde sağlık sorunları görülmeye başlar. Ancak talaseminin türüne bağlı olarak yetişkinliğe kadar hastalık fark edilmeyebilir. Hemoglobin adlı molekülün hangi bölgesinde sorun meydana geldiğine bağlı olarak iki tip talasemi görülür. Alfa talasemi ve beta talasemi. Hastalığın belirtileri kansızlık, çarpıntı, nefes darlığı, halsizlik ve soluk cilttir. Bununla birlikte gende kaç mutasyon meydana geldiğine bağlı olarak talaseminin şiddeti değişir. Hastalık büyüme geriliğine, kalp, karaciğer ve böbrek sorunlarına neden olabilecek kadar şiddetli seyredebilir. Türkiye'de talasemi yaygın görülen kalıtımsal hastalıklardandır. Bu nedenle evlilik öncesi talasemi testi Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin seksen bir ilini kapsayacak şekilde sağlık kuruluşlarında yapılmaktadır. Talasemi yönünden mutasyonlu genlere sahip çiftlere genetik danışmanlık hizmeti verilmekte, çiftler hastalık hakkında bilgilendirilmektedir.